Merhaba, ben Ataberk. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3D Max'te pencere yapacağız. Pencere yapmasını öğreneceğiz. Şimdi hemen ben bir tane box çizmek istiyorum arkadaşlar. Standart primitive'den. Çünkü boş bir alana çizmek istemiyorum penceremi. Şöyle kafama göre bir tane box boyutu veriyorum. Box'ımızı çizdikten sonra arkadaşlar burada artı işaretinin altında yuvarlak var. Yuvarlağın altında standart primitive var. Standart primitive'e sol tıkla basıyoruz. Burada seçenekler karşımıza geliyor bir sürü. Biz buradan Windows seçeneğine gidiyoruz. Burada 6 tane pencere karşımıza çıkıyor. Bu pencerelerin her biri birbirinden farklı şekillere, farklı özelliklere sahip pencereler. Ben ilk seçeneği çizmek istiyorum. Buradan toggle'ımı açıyorum ki köşelere tutunabilmek için. Buradan soldan sağa doğru, sağ içten de sağ içe doğru yapıyorum. Böyle kafama göre bir uzunluk veriyorum. Penceremizi çizmiş olduk arkadaşlar. Buraya basıp çıkıyoruz. Yoksa herhangi bir yere bastığımız zaman yine pencere çiziyor. Buraya geçtik. Buradan özelliklerine geçiyorum. Buradan isim verdiğimiz kısım zaten biliyorsunuz bu tarafta. Renk. Rengi beyaz yapalım. Buradan arkadaşlar direkt bunun pencerenin ayarları, genişlik, uzunluk, derinlik gibi ayarlar. İşte derinlik. Bunu da gösterelim. Derinlik ayarları. Bu derinlik ayarları pencerede genelde çok önemli oluyor arkadaşlar. Burada panel ayarlarımız var arkadaşlar. Mesela şu an bu gördüğünüz gibi tek bir pencere. Buradan yani panellerden bunu çoğaltabiliyoruz. Buraya mesela çizik attı. Şu an ikili bir pencere oldu. Şöyle tekliyken size göstereyim. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Şöyle istiyorsanız yandan göstereyim. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Bir de ikili deneyelim. Bir de öyle görün. İkilide de gördüğünüz gibi bu şekilde açılıp kapanıyor. Bu tek yönlüymüş. Normalde bazı panellerde açılış yönünü değiştirebiliyoruz. Fakat bunda tek yönlü bir panel. Buradan bunların ayarlarını panelin şurasını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu panelin ayarlarını, genişliklerini verebiliyorsunuz. Bakın aşağı doğru çekiyor. Thickness ayarı da basamadım. Thickness ayarı da içerideki camı görüyor musunuz arkadaşlar? İçerideki camı biraz daha kalınlaştırıyor thickness ayarları. Yani basit bir cam çizim. 2 dakikada güzel bir cam çizebiliyorsunuz. Umarım işinize yarar. Gelecek videoları takip etmeyi unutmayın. 3D Max'ten devam edeceğiz.